Gel. gel. Süt getireceğim. Gel gel gel. gel Dur, sütü. Sütüne getir. Gel gel gel. Gel bir gel şey değil. Bir şey. Bu, Tabii ki. Metin abi aynı cumalar diliyorum. Yani, Allah razı olsun İsmail. Çünkü yani bir Gel. Gel. Yani, ne gel. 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 Siz gençsiniz. Biz Dikkat et Siz gençsiniz. Sayın vekilim adı ne? Bir adı adını... Ku... Adı Kulis. Adı Kulis. Evet. Çok uysal, sevimli. Adı Kulis bizim arkadaşımız bu. Hava soğuk olduğu için meclisin kulisinde hayatını idam ettiriyor. Böylece milletvekili arkadaşlarımız da ona ara ara böyle süt ikram ediyorlar ama çok cici, hiç şeyli değil, kaprisli değil, sevildiğini biliyor ve sevilmek istiyor. <laughs>